İkizler ve yükselen ikizler yirmi sekiz Ekim'de yaşanacak ay tutulması ile birlikte önümüzdeki altı ay boyunca gündeminizdeki konu daha kadersel temalı konular olacak. Daha içinize döndüğünüz, durum değerlendirmesi yaptığınız, özellikle günlük yaşantınızda, çalışma ortamınızda, iş ortamınızda, çalışma arkadaşlarıyla kurduğunuz diyaloglarınız üzerinden bir değerlendirme yaptığınız, daha içinize dönüp içinize kapandığınız ve bu durum değerlendirmesiyle birlikte nerede köklenmek istediğinize dair önemli tespitler yaptığınız bir süreci gösteriyor. Burada özellikle iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili bazı zorlayıcı etkiler var. Burada daha otoriter bir figür tarafından, bir yönetici tarafından zorlanmak, baskılanmak, hem duygusal olarak hem de fiziksel olarak ilişkilerinizi yönetmekle ilgili güçlük çekebileceğiniz, sabrınızın sınanabileceği, işiniz, kariyeriniz ve kendinize ait yaşam alanınızla ilgili bir seçim yapmak, kariyerinizi tekrardan yönlendirmek noktasında bazı konular gündeme gelebilir. Yine aile fertleriyle ilgili, ailenizle ilgili, evinizle ilgili destek olmak durumunda kaldığınız, ilişkileri yönetmekte inisiyatif almak durumunda kaldığınız, tam da böyle içinize dönmek isterken yaşanabilecek bazı konular ve gündemler olabilir önümüzdeki altı ay içerisinde. Olumlu etkilerine bakacak olursak aslında günlük yaşantınızda, çalışma ortamınızla ilgili söz konusu bir değişim gündeme gelecek. Burada kariyerle ilgili yapacağınız bir kırılma, bir seçimle birlikte yeni bir iş, başka bir sektöre geçmek, yeni bir iş yapmak, çalışma arkadaşlarınızla birlikte bir iş, proje üretmek, yine ev değişikliği, yaşam alanınızın değişikliği, çalışma ortamınızın değişikliği, işin taşınması, hani lokasyonun değişmesi gibi etkiler gündeme gelecek. Burada şanslı olduğunuz noktaya gelirsek zaten on dört Ekim tutulması sizin beşinci evinizde oluyordu. Aşk hayatı ile ilgili önemli gelişmeler vardı. İşte burada birazcık da bu sembolikleri destekleyerek diyecek ki çalıştığınız ortamdan biriyle tanışabilirsiniz ya da günlük rutininizde birlikte olduğunuz kişiler, arkadaşlarınızın aracı olduğu birileriyle tanışmak, yeni bir ilişkinin başlaması noktasında şanslı ve güzel etkiler var. Eğer şu alanda da önemli bir etki var, olumlu bir etki var. Dışarıdan beklediğiniz bir para varsa bu bir borç olabilir, bir miras olabilir, bir diğer taraftan nafaka olabilir, tazminat olabilir. Buradan bir paranın gelmesi, banka kredi bekliyorsanız bankalarla ilgili, kredilerle ilgili bir gelişme varsa gündeminizde burada olumlu bir geri dönüş alabilirsiniz. Bu parayı bir e, yatırım kaynağı olarak oluşturmak, tutmak, belki bir sermaye olarak değerlendirmeyi gündeminize alabilirsiniz. E, bu noktada şanslı e, ve olumlu etkilerinde gündemde olabileceği, fakat özellikle kariyerinizle ilgili kaderinizde e, önemli değişimler, dönüşümler yapacağınız, tespit ettiğiniz konular üzerine gidip seçimler yapacağınız bir altı ay sizi bekliyor.
Tüm ikizler ve yükselen ikizlere bol şans diliyorum.